Yaktın beni Mesut abi.
Adem bir sakin ol, bir sakin ol.
Nasıl sakin olayım ya? Bütün tazminatı bu işe yatırdık. Ya yapılacak iş mi bu abi?
Nesi var işimizin ya, nesi var?
Kandırdın beni Mesut abi.
Niye be, niye?
Banka açacağız dedin.
Tamam, açmadık mı?
Abi ben banka deyince öyle tefeciye salça falan olacağız zannettim. Ne bileyim sperm bankası açacağımız ya. Ne pis işmiş bu be Mesut abi.
Ne var işte, ne güzel. Paraya da ihtiyaç yok. Sermayemiz de damarlarımızdaki asil kan da mevcuttur.
Değildir efendim. Öyle bir sermaye falan kalmadı. Kaç gündür o ufacık tüpleri doldurmaktan. Bak anam ağladı abi, zayıfladım ya. 2 kilo verdim. Yüzüm çöktü, yüzüm çöktü.
Ademciğim, ben onların hepsini ayrı bir karakter olarak kaydedeceğim. Bazen 30 yaşında bir arkeolog olacaksın. Bazen genç bir yönetmen. Bazen de ne bileyim işte olacaksın bir şeyler. O yüzden bize bol malzeme lazım ki çeşitlendirebilelim. O yüzden ha gayret, ha gayret.
Düpedüz sahtekarlık. İnsanlar gelecek buraya. Ondan sonra bekleyecekler astronot olsun diye. Doğa doğa yine ben doğacağım. Emekli tüpçü Adem. Zaten abi bende sermaye falan da kalmadı.
Olduğu kadar Ademciğim, yettiği kadar. Hem sen niye öyle düşünüyorsun? Hangi aklı başında kadın senin gibi efendi bir adamdan çocuk sahibi olmak istemez?
İstemiyorlar abi. Benim tipimi beğenmiyorlar.
Tipini hiçbir zaman bilmeyecekler. Hiçbir zaman da öğrenemeyecekler, tamam mı?
Abi bak bu çeşmenin de suyu bir yere kadar ha. Sonu bulamayacaksın, gideceksin, arayacaksın, adamın birine söyleyeceksin. Adam var ya, ya seni döver, döver, döver.
Selamun aleyküm birader.
Sermaye geldi.
Buyurun efendim.
Bağışta bulunacaktım. Kaç para veriyorsunuz?
Eğer alırlarsa 30.000 euro.
30.000 mi?
Hı hı.
Güzel. Nereye bırakıyoruz çocukları?
Bir dakika kardeşim, bir dakika. Önce kan testi yapıyoruz, tahliller yapıyoruz. Bir nüfus kağıdınızı alalım biz önce.
Evet, benim de...
Sonra yani.
Evet, benim de bir takım sorularım olacak. Efendim, alkol kullanıyor muyuz?
Evelallah.
Ne kadar?
Sen ne içiyorsan iki katını içerim koçero.
Günde 2 kadeh.
Yok be oğlum, ne iki kadeh? Bir büyük, üstüne de bir acıla mila yaz bir şeyler.
Anladım. Peki sigara kullanıyor muyuz?
Aile karısı yüzünden 4 pakete çıkardım. Yoksa efendi gibi 2 paket içiyordum günde.
Maşallah
İş güç nedir efendim?
Kullanmıyorum. İşsizim.
Kardeşim hangi kadın senden çocuk yapmak istesin ki?
Türkiye'nin %50'si. Himalayalara tırmandım desem alacak mıydın hemen? Ne fark eder?
Tamam efendim. Siz şuraya telefon numaranızı yazın. Bir şey olursa biz sizi arayacağız.
Arayı uzatmayın, ziyan olmasın.
Tamam efendim, çok teşekkür ediyoruz bizi tercih ettiğiniz için. Hayırlı günler olsun. Sağ olun, iyi günler.
Abi, abi bak yol yakın gel gözünü seveyim dönelim bu işten. Zararın neresinden dönsen kârdır.
Adem saçmalama. Bu işte çok para var. Biraz sabır.
Good morning, iyi günler, merhaba, selamun aleyküm.
Bak nasıl gelmeye başladılar. Işığa uçan pervaneler gibi.
Beyefendi üremek istiyorum ben.
Hoş geldiniz, doğru yerdesiniz.
Hoş bulduk. Örnekleri nereye bırakabilirim?
Dur kardeşim, ne örneği? Dur bir dakika. Önce bir testler var, önce bir sorular var.
Hiç merak etmeyin, testlerimi yaptırdım. Kan, idrar, bütün testlerim burada. Haftada iki kere gelip örnek bırakıp gideceğim ben. Nereye bırakıyorum?
Hayır ola kardeşim, bu ne azim, bu ne istek?
Benim çoğalmam lazım.
Nasıl ya?
Bu dünyada bir sürü ben olması lazım. Örnekleri nereye bırakıyorum?
Niye?
Kardeşim sen bir baksana bana ya. Şu tipe bir baksana ya. Ben var ya dünyanın 8. harikasıyım. Ben muhteşem bir adamım. Ben 10 numarayım bak bak. En kral adam benim yani. Yemin ederim Kral Arthur bile önümde düğmesini ilikler yani. En kral kral benim. Kralını tanımam.
Tamam kardeşim, tamam, istemiyoruz. Senin krallarından istemiyoruz.
Ne?
Psikopatlar çoğalmasın diye. Hadi kardeşim hadi git git, ne ihtiyacın varsa doğal yollardan görüşün hadi git.
Ya olur mu ya? İki örnek bıraksaydım ya.
Tamam, çok teşekkür ederiz. İyi günler. İyi günler.
Bak. Başka bankaya giderim pişman olursunuz.
Masaya vurma lan.
Bak pişman olursunuz.
Masaya vurma. Adamı hasta etme lan. Yürü git. Yürü.
Selamünaleyküm, iyi günler.
Abi ya delireceğim ya. Abi delireceğim ya.